Merhabalar. Bu örneği Facebook'ta, Instagram'da çok yerde paylaştılar ama yapımını vermediler. Çok kişiyle irtibata geçtik ama olmadı. Örnek şu şekilde. Özellikle bu pırıltı iplerle yapılıyor ve bu şekilde görmüşsünüzdür. Ben tam net görüntüyü alabilmek için bu iple bir deneme yaptım. Ama bunu da anlatırken çok karışacak, çok parlayacağı için size düz bir iple göstereceğim. Bununla yapılmış yelekler görebilirsiniz. Çok fazla. Aslında hani ajurlu kes artır yöntemiyle kurulan bir örnek. Baktığınız zaman bu kolay gibi görünüyor. Ancak kesme yerleri, artış yerleri farklı. Bunun için böyle farklı durmuş. Ben şimdi size göstereyim yapımını. Örneğimiz altı ilmekten oluşuyor. Altının ve katları şeklinde kurulum yapabilirsiniz. Ön yüzde düz örgü, arka yüzde ters örgü şeklinde yapıyoruz. Başka bir özellik yok. Ben her zamanki gibi kenarlara üç kenar ilmeği verdim. İlk kurulumu ve sonrası farklı. Onun için önce kurulumu anlatayım. Örnek devamında da söyleyeceğim zaten farkları. Üç kenar ilmeğini alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir artış yapıyoruz. İlmeği alıyorum. Sonraki ilmeği örüyorum. Örmediğim ilmeği bunun üzerine geçiriyorum. Yanındaki iki ilmeği örüyorum. Sonraki ilmeği örüyorum. Geri şişe takıyorum. Örmediğim bu ilmeği de bunun üzerine geçiriyorum. Kesmeleri bu şekilde yapacağız. Bir örnek yapmış olduk. Devam ediyorum. İkinci örnek yine aynısını anlatacağım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İkinciyi örüyorum. Örmediğim ilmeği üzerine atıyorum. Arada iki ilmeğimiz var. Bunları örüyorum. Sonraki ilmeği örüyorum ancak şişime geri takıyorum. Örmediğim ilmeği bunun üzerine atıyorum. İkinci örneği de bitirmiş olduk. Yine bir artış. İlk ilmeği aldım. Sonrakini örüyorum. Burası tekrar olduğu için sadece izleyin. Sona geldik. Yine bir artış yapıyorum. Üç kenar ilmeğini örüyorum. Arka yüzdeyiz. Yine üç kenar ilmeğini alıyorum.
Artırdığım ilmeği örüyorum. Bizim kesim yaptığımız yer. Yine bunu örmüyorum. Sonrakini örüyorum. Bu ilmeği bunun üzerine aktarıyoruz. Arkadaki ilmeği bunun üzerine aktarıyoruz. Yanındakini örüyorum. Yine aynı şekilde geri şişimi alıyorum. Örmediğim ilmeği, arkadaki ilmeği bunun üzerine aktarıyorum. Ve örmeden geri şişe geçiyorum. Burada bir artış yapıyoruz. Artırdığımızı örüyorum. Yine aynı şekilde bakın bu az önce kesim yaptığımız ilmek. Onu örmüyorum. Yanındakini örüyorum. Arkadaki ilmeği bunun üzerine geçiriyorum. Yine örüyorum. Yani ördükten sonra ilmeği geçirmeniz önemli. Geçirip de örerseniz güzel olmuyor. Önce örüp daha sonra geçirin. Yine artış yapıyoruz. Diğer örneğe geçtim. üç örnek kurulum yapıyorum ben şimdi yan yana. Yine artış yapıyoruz. Artırdığımızı ördüm. Yine üç kenar ilmek. Örneğin arka yüzde ikinci sırası, yani ön yüzde bir yaptık. Arka yüz iki. Şimdi ön yüzde üçüncü sırayı yapacağız. iki ilmek kaldı bakın bizim altı ilmeklik yerlerimiz. Şimdi bunları çaprazlayacağız. Üç kenar ilmeğini yine alıyorum. Kenar olduğu için iki ilmeği örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bu ilmekleri çaprazlayacağım. Yani önce bu arkadakini öreceğim, daha sonra öndekini öreceğim. Arkadakini şu şekilde ben önce örüyorum. Sonra öndekini örüyorum ve bırakıyorum. Yer değiştirmiş oluyor. Ama arzu eden için şimdi göstereceğim. Bir artış yapıyoruz. Aradaki iki ilmeği örüyoruz. Yine bir artış. Bunları çaprazlayacağız. Şu şekilde yer değiştirebilirsiniz. Daha net anlaşılsın diye yapıyorum bunu. Daha sonra bunları örüyoruz. Yine aynı şekilde bir artış. İki düz örüyoruz. Aradaki artırdığımız ilmekleri bir artış. Şunu önce örüyoruz. Sonra öndekini örüyoruz. Ve ikisini bir şişten çıkıyorum. Bu kolay yöntemi. Yine bir artış, bir düz, sıra sonundayız.
Arka sırada şimdi hepsini ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Birinci örnek bitmiş oldu. Şimdi bakın birinci örnek bitmiş oldu. Şu şekilde göstereyim. Böyleyken hiçbir şey belli olmuyor. İkinci örneğe başlıyoruz. Bundan sonraki, yani ilk başta başladığımız gibi değil. Bundan sonraki yapacağınız tüm örnekleri dediğim gibi yapacaksınız. İki kenar ilmeğini alıyorum. Üçüncü ilmekle, benim kenar ilmeğim vardı ya, üçüncü ilmek. Onunla buradan bir ilmek kesiyorum. Çünkü bu örnek kayıyor sağa doğru. Onun için burada dengeliyoruz. Kestik. Bir ilmek kesiyorum. Örneğin ilk başındaki gibi düşünüyoruz şu an. Kestikten sonra. Bir artırıyorum. Bunu alıyorum. Yanındakini örüp üzerine geçiriyoruz. İki taneyi örüyoruz. Üçüncüyü örüp geri takıyorum. Arkadaki ilmeği bunun üzerine geçiriyorum. Bu şekilde. Bundan sonrası yine ilk başlardaki gibi, kurulumdaki gibi. Artış yapıyorum. Bir ilmek boşaldım. Sonrakini örüp bunu üzerine geçiriyorum. Ortadaki ikiyi örüyorum. Sonrakini örünce arkadaki ilmeği bunun üzerine geçiriyorum. Ve bir artış. Arka sıradayız. Üç kenar ilmeğini aldım. İlk ajurdan sonra artış yapmıyoruz. Ajurun önünde artış yapıyoruz normalde ama örnek sonunda yani. Direkt başlıyoruz. Artırdım, ilmeği ördüm. Sonrakini şişe alıyorum. Bir sonrakini örüp bunu onun üzerine aktarıyorum. Bu şekilde. Yanındakini örüyorum.
Bu şekilde. Bir artış yaptım. Düzü ördük. Pardon, artırdığımız ilmeği ördük. Yine aynı diğer örneği yapıyorum. İlk iki sırada iki ilmek kesmemize rağmen birer ilmek artırıyoruz. Bakın belirmeye başladı. Üç kenar ilmeğini alıyorum. İki ilmeği örüyorum düz olarak. Bir artış yapıyorum ve ilmek değiştirme kısmına geldik. Arkadakini önce örüyorum, öndekini sonra örüyorum ve ikisini bir şişten bırakıyorum. Yine artış, iki düz, artış. İkinci örneği de bitirmiş olduk. Arka sırada hepsini öreceğiz. Yani dört sırada bir örnek kurulumu yapıyoruz aslında ama arka yüzde de mutlaka işlem yapıyoruz. Örneğimiz şu şekilde görünmeye başladı. Bir örnek daha yapalım beraber. Daha net kavransın. Üç kenar ilmeğiydi. İkisini örüyorum. Üçüncü ilmekle beraber şuradaki düz ilmeği kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Bir artış, bir örmeden alıyorum. Sonrakini örüyorum. Bunu da üzerine geçiriyorum.
Bunu örüyorum. Bu şekilde bir örnek yapmış olduk. Tekrar bir artırıyorum. Bir örmeden alıp üstünden atıyorum. Arada iki düz örüyoruz. Sonraki ilmeği örüp arkadaki ilmeği bunun üzerine atıyorum. Tekrar yapacağım. Üç kenar ilmeğini alıyorum. Artırdığım ilmeği örüyorum. Hiç artış yapmıyorum önünde arkasında. Sonra yine kesme işlemimiz var. Tekrar olduğu için artık çok konuşmayayım. İzleyin. Bakın bu kestiğimiz yerler iki ilmek kaldı. İki ilmek kalınca da yer değiştiriyoruz. Üç kenar ilmeğini alıyorum. Kesme yerine kadar artırdığım ilmekleri örüyorum. Bir artış, bir yer değiştirme yapıyoruz. Bir artış. Yine aradaki iki düz örüyoruz. Bir artış, yer değiştirme, bir artış. Bu şekilde örneği tamamlamış oluyoruz. Arka sırada da hepsini ters örüyoruz.
Örnek bu kadar. Daha fazla anlatım yapmayacağım. Herhalde net belli olmuştur. Dediğim gibi aslında bir mantığı yok. Hani genelde biz ilmek sayıları denk gider örneklerimizde. Kestiğimiz kadar artırırız. Bunda en örneğin başından sonuna kadar önce aslında eksik gibi oluyor. Son sırada eksikleri yer değiştirmeli artış yaparak tamamlıyoruz. Burada iki ajur oluyor bu tarafta. Bu tarafta üç oluyor. Zaten hani örgüyü ilginç kılan da buydu. altı ilmek olmasına rağmen niye böyle bir dengesizlik var diye bunu çok düşünmüştük. Yani ben bu şekilde çözdüm. Mutlaka belki başka yapılışı vardır. Ama benim bulabildiğim yöntem bu. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.